Kamil ben Hayrimatör şarkısını çok güzel söylerim.
Ses gerekiyor.
Hı? Hı? Ah, yine başladınız.
Bir dakika Mert. Ne yani, sen mi söyleyeceksin?
Ha, ne sandın?
Hayriciğim, ben seni bir şey mırıldanırken bile duymadım.
Öyle mi? Şimdi duyacaksın o zaman. Hezarfen gibi coşarsın, ne koşar ne de uçarsın. Yüzyılın icadı için kafa yorarsın. Hayri Matör onun adı, hiçbir türlü çalışmadı. Sobi verdi yüzüğünü, enerji tavan yaptı. Yazılışı rafadan, okunmuşu kahraman. Tayfa hep bir olunca kötülere yok aman. Yazılışı rafadan, okumuşu kahraman. Tayfa hep bir olunca kötülere yok aman.